Bak delikanlı. Delikanlılığı severim. Ama sen hiç mezar taşına delikanlı yazıldığını gördün mü? Adın soyadın yazılıyor. Benim adım Yalçın, soyadım bu. Hafızan da iyi. Sen, eşin, dostun, ahbabın. Ya da seni buraya gönderen o patronun iyi bilsin ki hiç kimseyi yalvarmadan öldürmem. Benim, eşimin dostumun, ahbabımın, hele de Polat Alemdar'ın yanında ne ölmeye ne de yaşamaya yalvaracak kimse yok. Beni iyi anladın mı Yalçın Bulut? Şimdilik ihale yaldır. Sıradaki ya aklındır ya canım. E